Değerli arkadaşlar, tekrar selamlar. Burada kalmıştık. Evet, ben şimdi tekrar büyüteyim böyle. I'm going to Bulgaria now, I said. Dedim ki ben Bulgaristan'a gidiyorum. Değerli arkadaşlar, bunu söylemeden önce şöyle bir fotoğraf da var burada. O fotoğrafa da bakalım. Bakın burada yani konuşan bu çocuk arkadaşlar. Bu. Evet. Bakın iki tane kız arkadaş var burada. Şimdi onlardan bahsedecek. Ben onu seslendiriyorum daha doğrusu. I'm going to Bulgaria now, I said. Dedim ki ben Bulgaristan'a gidiyorum şu an. For about a month. Bir aylığına. Bir aylığına. Then I'm going to south for the winter. Sonra kışı geçirmek için güneye gideceğim. Cyprus, Kıbrıs'a. Or perhaps North Africa, belki de Kuzey Afrika'ya. Oh yes, they said. Onlar da dediler ki öyle mi? We love Bulgaria. Bulgaristan'ı seviyoruz. Sofia is a great town. Sofia çok güzel bir şehir. Wonderful, harika. What about, sorry, what do you do about money? I asked. Peki hani para konusunda ne yapacaksınız? Mesela hani bu kadar seyahat ediyorsunuz da parayı nasıl harcıyorsunuz? Yani nasıl kazanıyorsunuz? What do you do about money? Well, you know, Carl smiled. Yani peki öyleyse biliyorsun. Carl güldü. Sometimes we get a little job. Bazen küçük işler yaparız. This, that, yani bunun gibi, şunun gibi. But what about you? Peki ya sen? Ya sen? Yeah, come on, Melanie said. Melanie dedi ki peki hadi sen anlat anlamında. Tell us about you, Tom Walsh, with the blue eyes and the mom Birmingham Sea. Hadi sen anlat bize. Annesi Birmingham'da deniz kenarında yaşayan mavi gözlü Tom Walsh. Sen anlat bize diye söylediler. What are you doing with your life? Hey. Yani sen nasıl hayatını kazanıyorsun? What are you doing with your life? Yani hayatını nasıl idame ettiriyorsun anlamında. Bu nedenle ben de dedim ki genelde yani so I told them, böylelikle dedim ki they were nice girls. Yani kibar kızlardı. They were older than me. Benden yaşlıydılar. Perhaps 27 or 28. Belki yani 27-28 yaşlarındaydı. But I liked them. Fakat ben kendilerini sevdim. Yani kendilerinden hoşlandım. We talked and laughed for hours. Saatlerce güldük ve eğlendik. Yani güldük ve konuştuk. I told them a lot of stories about my life. Yani onlara hayatımla ilgili epey bir hikaye anlattım. Some of the stories were true. Bazı hikayeler doğruydu. Some weren't. Bazıları değildi. But the girls laughed. Fakat kızlar gülmüştü bu hikayelere. And said, ve dediler ki I was a great guy. Yani benim çok iyi bir insan olduğumu, yani çok <clears throat> hani müthiş bir çocuk oldum, yani müthiş bir insan olduğumu söylediler. I asked them about Bulgaria. Ben de onlara Bulgaristan'la ilgili bir takım sorular sordum. Because I didn't know the country. Çünkü ülkeyi bilmiyordum.
They knew Sofia well. Yani bunlar Sofya'yı iyi biliyorlardı. Yani Bulgaristan'ın başkenti Sofya'yı iyi biliyorlardı. Ve dediler ki, "Hey Carl," Melanie said. Melanie dedi ki, "Hey Carl, we are staying in Bela Planka for a day or two." Yani biz Bela Planka'da bir iki gün kalacağız. But let's go over to Sofia this weekend and meet Tom there. Hadi bu hafta sonu Sofya'ya gidelim ve Tom'la orada buluşalım dediler. Bakın, let's go over to Sofia this weekend. Bu hafta sonu Sofya'ya gidelim ve Tom'la orada buluşalım dediler. We can meet him on Saturday night at the Hotel Marmara. Biz onunla Hotel Marmara'da cumartesi gecesi buluşabiliriz. Yeah, it's a good hotel, Carl told me. Carl bana dedi ki evet, oldukça güzel bir otel. Cheap, ucuz, but good, fakat iyi. What do you think, Tom? Tom, sen ne düşünüyorsun? Great, I said. Let's do that. Ben dedim ki mükemmel, hadi yapalım. Yani hadi buluşalım anlamında. Evet. Buradan diğer sayfaya geçtim arkadaşlar. Burada görüyorsunuz, bakın konuşuyorlar. Bu iki kız konuşuyor çocukla. Evet, burayı da biraz büyüteyim. The train was very slow. Yani tren oldukça yavaştı arkadaşlar. We got to Belgrade at 6 o'clock in the evening. Akşam saat 6'da Belgrad'a vardık. And lot of people got off. Ve birçok insan trenden indi. There were only me and the girls in the carriage then. Sonra o kompartmanda, yani kompartmanda ben ve sadece bu iki kız kaldık. There were only me and the girls. Yani ben ve bu kızlar kaldık kompartmanda. The guard came and looked at our tickets. O arada arkadaşlar bekçi geldi ve biletlerimizi kontrol etti and went away again. Ve sonra tekrar uzaklaştı. Evet. Carl looked at Melanie. <coughs> Carl Melanie'ye böyle bir baktı. Hey Mel, she said. Merhaba. Yani hey Mel, why don't you and Tom go along to the restaurant? Sen ve Tom neden restoranta gitmiyorsunuz? I'm not hungry. Ben aç değilim. I want to sleep for an hour. Yani ben burada bir saat uyumak istiyorum dedi. Evet. Food's very expensive on the train, I said. Ben dedim ki yani trenlerde yemek oldukça pahalıdır. I haven't got much money just now. Yani şu an yeterli derecede param yok. I'm going to get a job in Sofia. Ben Sofya'da çalışmak için gidiyorum. Yani Sofya'ya çalışmak için gidiyorum. Oh Tom, Melanie said. Melanie dedi ki öyle mi Tom? Why didn't you tell us? Neden bize söylemedin? Look, you are a nice guy, right? Yani bak sen iyi bir çocuğa benziyorsun değil mi? You are okay for money this week. Yani we are okay money for, yani biz bu hafta sonu yani bizim paramız yerinde, yani paramız var bu hafta sonu için. We can buy you a meal. Sana bir yemek ısmarlayabiliriz dediler. Of course we can, Carol said. Carol dedi ki elbette yapabiliriz. And look, ve bak, in Sofia, Sofya'da we can take you to the best restaurant in town. Biz seni diyor şehirdeki en güzel, yani en iyi restorana götüreceğiz. It's a great place ve çok güzel bir yer. Biz seviyoruz yani. Biz orasını seviyoruz anlamında.
What could I say? I was hungry. Ne diyebilirdim ki? Açtım. They had money ve onların da parası vardı. I didn't so. Yani I didn't, yani benim param yoktu. So Melanie and I went to the restaurant. So bu nedenle arkadaşlar Melanie ve ben restoranta gittik. And had a meal ve yemek yedik. When we come back, geri geldiğimizde Carol was still alone. Carol halen yalnızdı. Yani Carol halen yani kompartmanda yalnızdı diyelim arkadaşlar. Melanie put her feet on the seat and went to sleep. Melanie de arkadaşlar ne yaptı? Yani oturdu, ayaklarını uzattı ve uykuya daldı. At Nice, some more people got on the train. Nice denilen yerde arkadaşlar yani bazı insanlar mesela trene bindi. And two old men came into the carriage. Ve iki yaşlı insan mesela kompartımana geçti. They looked at Melanie's feet on the seat. Yani bu adamlar arkadaşlar Melanie'nin yani uzatmış, yani koltuğa uzatmış olduğu ayaklarına baktı and talked in loud voices ve sesli bir şekilde konuştular. Carol laughed. Carol güldü. And Melanie opened her eyes and sat up. Melanie de arkadaşlar gözlerini açtı ve oturdu. Are we nearly there? Geldik mi diye söyledi Carol. And looked out of the window ve pencereden dışarıya baktı. Yeah, about half an hour. Evet, hemen hemen. Yani hemen hemen yarım saatimiz var diye düşünüyorum, dedi. Evet arkadaşlar, burada bitiriyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle.